Ne olur bir şeyler yapın Mustafa'm.
Aferin sana. Neden anlatıyorsun ona ne çektiğini? Bilmiyor musun evladının sana düşkünlüğünü? Susmayı bir öğren artık.
Ben çok kötüydüm. Ağlarken görünce...
Bu işin şakası yok Mahidevran. Mustafa çocuk değil, tahtın varisi. Tek bir laf bile onun mahvına yol açabilir.
Mustafa'm neredesin sen? Neler oldu anlat çabuk. Oğlum, korkutma beni. Babanla aranızda ne geçti?
Dairene dön validem. Bundan sonra da sakın ağlama. Hiç kimseye ezdirme kendini.
Oğlum, ne yaptın sen? Babana karşı mı geldin yoksa? Yanlış bir söz ettiysen hiç bekleme, git hemen af dile.
Benim konuşacak hiçbir şeyim yok.
Mustafa,
Validem nedir bu kadar acil olan?
gel benimle. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bu vakte kadar dairenden de çıkmamışsın.
Ben öyle istedim validem. Bir sorun mu var?
Hünkârımız seni çağırmış. Çabuk hazırlan.
Öyle mi buyurmuşlar?
Ne demek bu? Derhal hazırlan. Bu davete icabet etmek zorundasın.
Ben hiçbir şey yapmak zorunda değilim validem.
Dün gece aranızda ne geçtiyse geçti. Unut.
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım? Bunu mu istiyorsunuz benden?
Evet. Aile içinde dargınlık olmaz. Hele ki bahsettiğin kişi hünkârsa zinhar olmaz. Olamaz. Şimdi hazırlan. Derhal babanın yanına gidiyorsun.
Hayır validem, hiçbir yere gitmiyorum. Yarın cuma selamlığına da katılmayacağım. Belki o vakit anlar bizi ne kadar üzdüğünü, yaraladığını.
Sen aklını mı kaçırdın? Ne demek katılmayacağım? Cuma selamlığına katılmazsan neticeleri çok ağır olur. Ben buna izin vermem. Katılacaksın.
Bu görüşme bitmiştir validem. Lütfen dairenize dönün. Validem, rica ediyorum sizden.
Hata yapıyorsun Mustafa. Benimle gel.
Ağalar.
Mahidevran, ne yap et kararından vazgeçir. Aksi halde bu bir felaket olur.